Sultanım, Kuvel Kalesi'nin yeni komutanı Mitras huzurunuza kabul bekler. Kendisi Markus'un ikiz kardeşiymiş.
Başınız sağ olsun demek için geldim Sultan Melikşah. Aileden birini kaybetmenin nasıl bir acı olduğunu bilirim. Kardeşimin ölüm haberini aldığımda ben de benzer şeyleri hissetmiştim.
Demek Markus'un kardeşisin. Tıpkının aynı. Ey o vakit. Kardeşinin hali sana ibret olmuştur. Umarım onun düştüğü hatalara düşmezsin.
Prens İzakyus'u kutsal mızrakla zehirlemeniz gerçekten çok zekiceydi. Ama gönderdiğiniz mızrak, kutsal mızrak değil, sahte. Ben de gerçeğini teslim almaya geldim.
Mızrağın sahte olduğunu anlaman da çok zekice. Lakin böylesine zeki bir adam, hakiki mızrağı kolay kolay vermeyeceğimi de hesap etmiş olmalı.
Kutsal mızrağa karşılık size yeni bir sulh fırsatı sunmaya geldim.
Siz bize sulh bağışlayamazsınız. Zira biz Selçuklu devletiyiz. Bir anlaşma veyahut sulh olacaksa onu ancak biz ihsan ederiz.
Mızrağı vermek için şartım bellidir. Kuvel ile Karadeniz arasındaki topraklardan çekileceksiniz. Kuvel'e mescit inşa edip haracınızı ödeyeceksiniz.
Bir karış toprağı bile terk etmeyeceğiz. Mescit için tek bir çivi çakılmayacak. Size tek bir altın dahi vermeyeceğiz.
Ve o vakit mızrağı da sulhü de unutacak, kılıçlarımızın vereceği karşılığa katlanacaksınız.
Kardeşimi öldürdünüz. Bir Bizans prensini zehirlediniz. Ben buna rağmen sizinle sulh yapmak için buraya geldim. Ama siz savaşmayı tercih ettiniz. Madem siz savaşmayı tercih ettiniz, bize de savaşmak için hazırlanmaktan başka çare kalmadı.
Söz vardır, savaş bitirir. Söz vardır, kelle götürür. Madem ki savaşı bitirecek bir söz söylemezsiniz, o vakit en doğru sözü pusatlar söyleyecek.